Efendim merhabalar diyelim. Mustafa Bey, albümün çıkış şarkısındayız.
Merhaba.
Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle bugün için?
Vallahi müzik dünyası bu yeni ikiliye bence hazır olsun. Sadece bu şarkı için değil, aynı zamanda stüdyoda inanılmaz bir uyum ve birliktelik yakalamış durumdayız. Neden bu kadar geç kaldığımız hakkında hiçbir fikrim yok ama çok güzel bir başlangıç oldu.
Ay canım ya. Teşekkür ederim.
Aşktan Giderken zaten çok sevdiğim bir şarkıydı. Yıldız'la beraber söyleyecek olmak ve sonunda bir projede buluşmuş olmaktan dolayı çok mutluyum.
Allah'a şükürler olsun. Ben de öyle.
Yıldız Tilbe Sezen Aksu şarkısı aslında baktığımız zaman efendim.
Değil aslında şöyle bu şarkıyı ben Sezen'i ziyarete gitmiştim. Okay Barış okumak üzereydi o zaman. Ondan sonra birkaç yeri eksikti şarkının. Eksik de değildi de beğenmiyorlardı birkaç cümlesini. Ben sadece birkaç kelime yazdım. Sezen de tabii ki gönlü büyük. Adımı konduruverdi altına sağ olsun. Beni şarkısına ortak etti. Olsun, çok mutluyum. Çok güzel bir şarkı. Mustafa da çok güzel düzenledi. Tekrar okuyor. Ben de eşlik ettiğim için çok mutluyum. Hayırlısı olsun
Efendim neden bu kadar geç
Amin.
inşallah.
kalınmış bir birliktelik diyelim aslında diye soralım size.
Vallahi hayat işte insanın kendi işleri, güçleri, her şey nasip. Vakti gelince oluyor. Demek ki bu zamanmış hayırlısı.
Evet, bulduk birbirimizi sonunda.
Aynen öyle.
<laughs>
Çalışacağız, güzel şeyler yapacağız inşallah Mustafa'yla.
İnşallah.
Çok ümitliyim.
Bu birliktelik bitmeyecekmiş galiba efendim bildiğimiz kadarıyla da.
Daha yeni başlıyoruz, daha yeni
Daha
İnşallah.
başlıyoruz.
yeni başlamış bir birliktelik olacak ama sizin albümlerinizde de Mustafa Bey'i göreceğiz aslında.
Hayırlısı olsun.
Birazcık iade-i ziyaret gibi mi oluyor aslında?
Yok değil. Onun kendi müzikal başarısı var zaten. Bir aranjör kimliği var. Benim de şarkıcı ve besteci kimliğim var. Bir araya gelmememiz için hiçbir neden yok. Bir de Mustafa çok hızlı, çabuk yani. Tam benim istediğim gibi. Evet, ben de biraz sabırsız ve aceleciyim. O da çabucak yapıyor istediklerimi. İnşallah hayırlı bir birliktelik olur.
İnşallah.
Dinleyicilerimize, vatana, millete, dünyaya, herkese.
Mustafa Bey nasıl bir klip gelecek setup'ı görüyoruz ama pek bir kafamızda canlanamadı aslında ama sürpriz de olacak. Birazcık açıklarsak aslında daha da güzel olur.
Tabii şimdi biraz nostaljik gördüğünüz gibi burada artık miadını doldurmuş tüplü televizyonlarımız var.
Tüplü televizyon.
Vallahi yönetmenimiz Ecem Gündoğdu sağ olsun bayağı bir kafa patlattı. Klibin içerisinde hem görsel efektlerimiz var, hem birlikte söylediğimiz hem tek planlarımız var. O duyguyu yansıtabilecek bir performans klibi çekiyoruz aynı zamanda.
İkimiz başrolü oynuyoruz bu klipte. Öyle görünüyor.
Zincir efendim, hemen motor zincirinde boynunuzda görüyoruz ama kıyafetleri de konuşalım birazcık.
Evet, kıyafetler arkadaşlar <laughs> Selin'in kreasyonları. Onun, ben artık Selin ne verirse onu giyiyorum. Yani demin konuştuk yani erkeklerin hazırlanması daha kolay oluyor diye.
En iyisini yapıyorsun. Evet, çok yakışmış.
Benimki daha da kolay oluyor. Çünkü ben suya sabuna hiçbir şeye karışmıyorum yani. Ne giyeyim? Şunu, şunu, şunu. Tamam, bitti. O yüzden bu klipte de 3-4 kıyafet kullanıyoruz. Onlardan bir tanesi bu.
Saç rengini sormak istiyorum. Saç renginde neden burada kaldınız diyelim efendim. Yıldız Hanım'ın sarı saçları görünce hemen aklıma da sizin eski sarı saçlı haliniz geldi.
Benim sarıydı da saçlarım.
<laughs>
Vallahi çok özeniyorum. Şu anda sapsarı yapasım var saçlarımı. Hazır Icardi'den dolayı moda da olmuşken sarı saç bu kadar. Neden olmasın ama beni yani kapıdan içeriye <laughs> almaz. Alırsa da kafamı tekrardan boyar diye düşündüm. Selin beni sapsarı görse hoşuna gitmiyor yani onun.
Neden efendim? Sarı saç yakışmaz mıydı Mustafa Bey efendim? Hemen soralım size.
Böyle daha yakışıklı.
Yapmıştı ama.
<laughs> Yapmayayım mı sapsarı?
Böyle daha güzel.
<laughs>
Daha anlamlı.
Efendim sizin de hayırlı olsun diyelim tekrardan. 4 gün önce klibiniz de çıktı.
Teşekkür ederim.
Çok da konuşuldu aslında klip.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz klip için, şarkı için özellikle?
Yunanca bir şarkıydı. Robert okuyacaktı. Ona nasip olmadı. Ben okudum. Güzel oldu. Dinleyiciler de beğendi. Uzun zamandır insanların hayatında böyle giderli bir şarkı yokmuş. <laughs> Herkesin çok hoşuna gitti.
Herkes atladı o yüzden şarkının üstüne.
Evet. Herkesin gider yaptığı biri varmış demek ki. Listelerde 5 numara. Çok teşekkür ederim buradan herkese.
Yıldız Tilbe kime gider yapıyor efendim o zaman? Öyle soralım aslında. Yıldız Tilbe'nin gider yaptığı kişiler var mıdır?
Yok hayatım, benim gider yaptığım kimse.
Bu cümle alayına gider demek oluyor galiba.
Yani yok. Canım ya, yok. Vallahi yok. Gider kime yapacağım?
Kıyafet de çok konuşuldu, klip de çok konuşuldu. Özellikle seksi pozlarınız çok konuşuldu efendim. Bunun için yorumunuz nedir okuduğunuz zaman?
Ay bana, evet şöyle, bana seksi demeyin. Hakaret olarak algılıyorum.
Neden efendim? Seksilik sizin için hangi anlama gelir?
Çünkü ben güzelim. Seksi değilim.
Çok güzelsiniz.
Evet, çok güzelim. Seksilik hakaret gibi geliyor. Yani bir tek kelimeye sığdırılmış oluyor. Oysa öyle değil. Güzellik çok daha geniş ve her şeyi kapsayan bir şey. O yüzden ben çok güzelim. Ne yapayım ya?
Bence bu kıyafetle konuşulur ama burada bizim çok güzel tavus kuşlarımız
Kesinlikle Yıldız Hanım'ın da
Teşekkür ederim.
var, şahane.
kıyafeti çok güzel.
Bunu
Selin Hanım mı? Gene diyelim.
Yok, bu Yıldız Tilbe kreasyonu.
Yıldız Tilbe kreasyonu.
Direkt.
hazır aldım hayatım. Çeşme'den aldım bunu. Bir adını hatırlamıyorum. Hazır yani bunlar.
Harika gözüküyorsunuz efendim. Hep aşk şarkıları diyoruz ama sizin için de aşk şarkıları hep yapıp.
Teşekkür ederim.
Yıldız Tilbe'nin aşk hayatı nasıl?
Allah'a şükür bomboş.
Neden boş? Yıldız Tilbe'nin kalbini nasıl çalabilirler?
Çok rahatım hayatım. Benim çalınacak kalbim yok artık.
Neden efendim? Taşlaştı mı?
Yok işte. Yok, Allah korusun. Yani çalınacak kalbim yok.
Alınacak kalbimde yok. Artık aşk meşk işleri benim için geçmiş olsun modunda.
Sadece şarkı sözlerinde mi göreceğiz artık?
Evet, sadece şarkı sözlerinde.
Peki efendim, o zaman çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim yeni klibiniz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Oh.
Amin.
Efendim fotoğraf alalım bozmadan arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Mustafa Bey, Yıldız Hanım buradayız. Çok pardon. Buradayız efendim.
Bir daha çek bakalım.